Merhaba arkadaşlar. New York'a geldim. Neden? Diyar'la beraber dövme yaptıracağız. Ama dövmeyi ben yaptırmayacağım. Diyar dövme yaptıracak. Gelmişken sizlere biraz etrafı göstermek istiyorum. Biz New Jersey tarafındayız. Şu karşısı gördüğünüz meşhur Manhattan arkadaşlar. Şu gördüğünüz en uzun gökdelen de milyonerler gökdeleni. Ee, yani milyoneriniz, yani milyoner değilseniz zaten oradan bir şey alamıyorsunuz. Burası Manhattan. Şu bölge Uptown. Yani Manhattan'da oturamayan zenginler, ama onlar da çok zengin. Onlar genelde buralarda oturuyorlar. Onun yan tarafı da meşhur George Washington Köprüsü. Meşhur bir köprü. Türkiye'deki İstanbul Boğazı gibi düşünün. Dediğim gibi biz de New Jersey tarafındayız. Öyle biz de buraya geldik. Birazdan şimdi şeye gideceğiz. Hep beraber. Yani dövme yaptırmaya. Sizi dövmeyi de göstereceğim. Fiyatı. Bildiğin eleman bütün kolunu kaplattıracak. Sizce ne kadar tutar? Yani Türkiye'de ne kadar ortalama yarım kol kaplattırmak? Fiyatlarını yorum kısmına yazın. Bitiş halini, her şeyinize detayları göstereceğim. Şimdi hep beraber nereye gidelim? Diyar'a dövme yaptırmaya gidelim. Let's go. Diyar, ne hissediyorsun?
On numarayım. Kolumu böyle kaplatacağım.
Dövme, o kolu ne yapacağız? <laughs> Kol, kol, koluna ne yaptıracağız?
Anam, canım anam. Canım anam. Şuraya bir kalp.
He?
Buraya bir pusula.
Ama bayağı bir ne?
Ezbırçime.
He, tamam. Heyecan var yani.
Çok.
Tamam, hadi gidelim. Bu da Diyar'ın arabası arkadaşlar. sıfır altı zaten ne yazıyor? Diyar Altay. Hadi bakalım. Dostlar geldik dövmeciye. Dövmecimiz burası. Tattoo diyor. Diyarlar içeride zaten. Okey. Diyar dövme yaptıracak. Şöyle bir yer. Gayet güzel, hoş bir yer duruyor. Fiyatlar da böyle. Şöyle bütün kolu dolduracağız. Diyar'a yapacağımız tattoo. Bildiğiniz adam böyle çizimlerini yaptı. Şu an kesiyor böyle. Şurada da bunları böyle çizdi iPad'ten. Çıkarttı. Şimdi bunların hepsini Diyar'ın koluna işleyecek. Bir yedi sekiz saat sürer dedi. Bakalım. Diyar gel şeyi de gösterelim. İmzayı nereden attın? Gözüküyor mu?
Oradan Q R kodu okutuyorsun.
He. He bunu aynen aynen bunu e, okutuyorsun.
Sağlık işlemleri için herhangi bir sorumluluk üstlenmiyorlar.
Sonra sağlık işlemleri için herhangi bir sorumluluk üstlenmiyorlar. Diyar da bunu yaptı.
Burada Q R kodu telefondan okutuyorsunuz. Burada size herhangi bir hastalığınız var mı? İşte nereden duydunuz? dört saat içinde bir şey yediniz mi? Herhangi bir kanla ilgili probleminiz var mı? Buradaki riskleri kabul edip adresinizi girip imza atıyorsunuz. Burada da I D'nizi, kimliğinizi yükleyip tamamlıyorsunuz. Ondan sonra dövme işlemleri başlıyor.
Parasını ödemedi daha değil mi? Ödemedi. Fiyatı da birazdan söyleyeceğiz. Öyle. Bakalım dostlar.
Küçük yaptır ki buran boş kalsın.
Take take that off.
Sonraki dövmeyi buraya yaptırabil. Bak ben hata yaptım mesela bu dövmede.
Please suggest him the best, the best one because he's new and he doesn't know what he's doing.
Whatever he feel like he like, like pretty good size, you know. If he like, if he wanna go small, still it's gonna be pretty good. If he want big,
Küçük de gitsen, büyük de gitsen çok güzel olacak diyor.
good.
But uh, like for like, do you think the rose should be upper side or the lower side?
Mm, it could be over here.
I
It's fine over here, I guess. Yep.
But it's gonna be big, you know.
And then, and then the clock is gonna be like behind a little bit.
Okay.
And then the dog.
You need a space for the, the other tattoos.
He has the whole body.
<laughs>
He got a lot of space.
O zaman diğerinin yaptıracağı şeyler zaten bunlar. Bakalım nasıl olacak. Mavi değil değil mi? Mavi mi yaptırıyorsun?
Yok yok, bunlar e,
Yok abi, grisi
Biliyorum, biliyorum. <laughs> Biliyorum.
yapıştırdığında
Şuradan bilgisayardan çiziyor hepsini. Arkadaşlar bizim Hakan buraya geldi. Dövmeleri burada yaptırdı. Gördüğünüz gibi. Çok da beğendi. Fiyatları ne kadar bunların?
e, ben çok indirimli yaptırdım ama konuştuğum için onları söylemeyeyim ben.
He, o zaman fiyatı söylemeyelim. Ki
Annemin baş harfi var burada.
sorun. Her tarafta müzik var çünkü burası İspanyol, Meksikalı sanırsam. Her tarafta müzik var. O yüzden telif yiyeceğiz. Sizlere göstermeye çalışacağım şimdi.
Dövme yap.
Ofisini, dövme yaptığı bölümü. Şimdi içeri giriyoruz. No vamos a quedar aquí mucho tiempo. Vamos a, vamos a salir, mi, mi, mi amigo. Solo dos, tres minutos cuando tú empiezas. Para kazanıyor.
Kendi dükkanı değil de yani. Orada kazanıyoruz.
Kendi dükkanıysa bu adam buradan elli altmış bin dolar kazanıyordur rahat.
Paraya bak ya. Bakayım.
It's really good.
Gökhan abi sen ne düşünüyorsun?
It's really better.
Evet, şu an e, taslağını yaptı dövmenin. Bakalım bunun bitmiş hali nasıl olacak. Tabii böyle olacak. Evet arkadaşlar, şurası da şu an bitmiş hali. Dostlar şimdi çizimi yaptı bizim artist. Bizim artist hakikaten çok iyi. Nereden buldunuz? İyi olduğunu nereden biliyorsun?
Hakan buldu abi.
Hakan. Hakan da diğer arkadaş. Hakan bir gelsene. Hakan'ın dövmelerini de size göstereyim. O burada yaptırdı. Ee, o çok beğendiğinden dolayı şöyle bir şey yaptırdı.
Ben bunu yaptırdım. Bunu yaptırdım.
Bunu yaptırdı.
Bir de bunu yaptırdım. Line.
Sizce nasıl? Bence gayet başarılı. Gözü kapattığında da dirseğini gidiyor zaten doğal olarak. Göz şöyle. Bunlara ortalama ne kadar verdin? Senin, senin dövmeleri.
Onu ben söylemeyeyim çünkü ben adamla e, tanışık olduğum için bana bana
He, sana indirimli.
Ama normalde olsa beş yüz dolar.
farklı fiyatlarda yaptı.
Normal, normal olsa normal.
Bunu ilk başta başka bir yere sorma dört yüz elli falan demişlerdi.
Amerika fiyatı hani en azından insanlar sorarsa Amerika ortalama.
dört yüz elli Amerikan doları. Bunu da yaklaşık üç yüz elli dört yüz arasında yaparlar. Line'ı da yani tahminimce iki yüz tarzında falan.
Evet. Bakalım.
Yani durduğunda da kolum böyle duruyor.
Evet evet evet. Sen beğendiğinden dolayı zaten buraya geldik. Şimdi diğerinde kaba taslak çizim bu.
Ben şekil olsun diye.
Bakayım diğer ver bakayım elini. Şöyle kuşumuz var.
Fazla dokunamıyoruz da dezenfekte olduğu için.
Şurada saatimiz var. Şurası diğerinin doğum saati. Ve şöyle buraya kadar geliyor.
Şimdi bitmiş halini göreceğiz. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Adamlar sanat yapmış. Çalışma her türlü yerde var. Tamam, geçebiliriz sanırsam. Başlayabiliriz. Başlayacağız sanırsam. Bayağı da şey var ha. Bayağı bayağı ofis var her tarafta.
Albert is my friend and he always say it's cheaper for me.
Oturacağım.
Oturayım mı?
Yap.
Kankacığım, yat oraya.
Muhtemelen.
Yat, kolunu buraya uzat. Aynen.
Ayaklar böyle mi kalıyor?
Ayaklığı var, içi sökmüşler ayaklığı. <laughs> Bak sana acıyacak bölgeyi söylüyorum.
Şurası tamam.
Buran acıyacak, benim o gözün olduğu yer. Şuran biraz acıyacak. Geri kalan hiçbir yer acımayacak. Hadi bakalım. Nasıl korkan var ya, çok garip korkuyor biliyor musun? Ben onu o kadar iyi anlıyorum.
Dostlar altı ile sekiz saat arası sürebilir dedi. Hatta belki biraz daha on saat dedi, maksimum on saat bulabilir dedi. Yemek memek siparişi ver dedi. Acıkırsan falan sorun yok. Başladı. Umarım güzel bir çizim olur. Umarım çok güzel bir e, dövme olur. Çünkü bildiğin hiç dövmesi olmayan arkadaşımız Diyar bildiğin komple dirsek altı e, dövmesini yaptırıyor. Fiyatı da videonun en sonunda sizlere açıklayacağım. Sizce değer mi? Lütfen yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizce nasıl bir model seçti? İyi mi? Güzel mi? Fikirlerinizi bekliyorum.
I like this tattoo.
Gerisi sürpriz. Merhabalar dostlar. New York'a gelmişken ama tabii ki New Jersey bölgesindeyiz. Turkish Gyro. Bu bölgeye geldik. Şimdi güzel bir döner yiyeceğiz. Zaten bizim Diyar şu anda dövme yaptırıyor. Dövmesi tam altı sekiz saat sürecek. O yüzden acıktık. Geldik. Güzelce, güzelce bir yemeğimizi yiyelim. Aa, yediğimiz her şeyi. Sabah kahvaltımızı gösteremedik çünkü unuttum sabah kahvaltısını sizlere göstermeyi. Çok güzeldi. Ama şimdi Turkish Gyro diye bir mekana geldik. Burada hep beraber Turkish Gyro yiyeceğiz. Bakalım. Umarım tadını beğeniriz. Ee, şimdi geç bakalım nasılmış. Benimkinde neler olsun? Salata olsun abi. Aynen her şeyden karışık ya. Ben Adanalıyım. Aynen her şeyden karışık bir şey olsun. Aa, aynen evet. Ben, aynen.
Ben de ayran alıyorum.
Teşekkürler. Ya ben işte Türk mekanlarına gelince biraz tuhaf oluyorum. İnsanlar hemen konuşuyor, şey yapıyor ya.
Ee, alışkın değilsin.
Hani sanki hayır bir de şeyi sevmiyorum ben. Bedava verme olayları oluyor bir şeyler. Hani o, o baskıyı yaratmak istemiyorum. Ama gayet güzel duruyor. E, teşekkürler, sağ olasın. Oh, bildiğin halis malis el yapımı ayranımız bir yudum alalım aynen şerefe.
Bir yudum alalım abi o zaman çek. Çok güzel ya.
Aa, hakikaten bak, hakikaten çok güzelmiş.
En sevdiğim.
Köpüklü de. Beğendik, umarım dönerleri de beğeniriz. Ters tarafa oturduk, ışık tersten vuruyor ama yapacak bir şey yok. Fiyatlar da uygun arkadaşlar. Gayet e, Amerika fiyatlarına göre, değil mi?
İdeal fiyatları, çok ideal.
İdeal fiyatlar. Oo, teşekkürler. Oh.
Vallahi
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Et dönerimiz de geldi. Oo, çok da güzel duruyor. İçi oo maşallah kapanmıyor ha.
evet.
Baya baya.
Türkiye'de değiliz. <laughs>
<laughs> Ben en son Adana'da bile yani etli, etli yemiştim. Bildiğin gramajla koyuyorlar.
Burada yok, öyle sallıyorlar direkt.
Şimdilik çok güzel duruyor dostlar. Etimiz var. Şimdi her türlü şey, domatesimiz, salatamız, sosumuz. Şimdi tadına bakalım hep beraber. Ben normalde tavuk yiyorum biliyor musun dönerde?
Hmm. Tavuk da vardı, neden istemedin?
Bilmiyorum, sen, sen dedin eti daha güzel. Ya eti, eti güzel dedim.
Tavuk hiç denemedim. Ya benim tavukla çok aram yok.
Wow, başarılı. Tuzu, muzu, lezzet yerinde. Kıvam çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Turkish Gyro. Gelmek isteyen olursa New Jersey arkadaşlar. Şimdi biz bunu yiyelim. Afiyet olsun. Dostlar mükemmel ya, mükemmel.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Neyse arkadaşlar, bize afiyet olsun. Şöyle arkadaşlar, fiyatlar şu şekilde. Hesaplar böyle. Gayet de güzel duruyor. Tam Adana işi. Etimiz, tavuğumuz. Amerika standartlarına göre gayet gayet güzel. Bu da soslar, salatalar. Ödememizi yapıp çıkacağız.
Beğendiniz mi?
Çok çok güzeldi. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İki, real, iki sandviçimiz, iki ayranımız var.
Aynen abicim.
Görüyorsun gavurmanı. Parayı gördüğünüzde hemen nasıl ötüyor.
<laughs> Değil mi?
Aa. <laughs>
Ee, no, no, yok.
Print istemiyorsun.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz abi.
Görüş, görüşürüz, sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
Aynen ya, doyduk ama Diyar'a yaptırmadık. Bakalım, umarım sen yok dedin, o yüzden yaptırmadık.
Abi tansiyonu mansiyonu düşer şimdi abi.
Turkish Gyro, New Jersey bölgesinde.
O gölgeye atlayın.
Ne kadar ödedik?
Ee, otuz dört ödedik galiba.
otuz, otuz dört dolar ödedik arkadaşlar. iki ayran, iki döner. on beş, yüz.
Gayet de iyiydi. Yaklaşık içinde iki yüz elli gram et vardı.
A, aynen aynen vardı.
Belki de daha fazlaydı.
Aynen bahşiş de verdik beş dolar. O da içinde tabii ki. Şimdi bakalım başka ne yiyeceğiz. Hepsini tek tek çekeceğiz. Bütün New York'ta yediklerimizi, New Jersey'de yediklerimizi.
New Jersey'deysen, ben neysen sana bütün Türk yemeklerini yedireceğim abi.
<laughs> Karşıya mı geçeceğiz?
Evet.
Wow.
Amerika'da böyle bir şey yok. Kimse kimseye yol vermiyor bak.
<laughs> Oh, thank you. Bizim için sağ olsun durdu. Arabamıza binip gidelim bakalım. Bildiğim buralar tam Türk mekanı ya. Sırf Türk. O Güllüoğlu. Dostum Güllüoğlu.
Yiyecek misin?
Vallahi Diyar'la beraber hep beraber yeriz ya.
Diyar'la yiyelim bak.
Nizam ya, Türk, Türk marketin nizamı geç de Güllüoğlu bir baklavası yenilir ya. Neyse geleceğiz geleceğiz baklava da yiyeceğiz dostlar. Sizlere bugünkü sabah kahvaltımızı gösteremedim çünkü o kaçtı gitti. Onun dışında yediğimiz her şeyi göstereceğim zaten. Yemek, yemek vlogu bu. Yemin ederim bu Cliffside, New, New Jersey'deki tam Türk mekanı. Arabaların park edilme şeklinden tutun. Her şey tam Türklere göre, e, Araplara göre yapmışlar burayı. Bir de Latinler. Başka kimse yaşamıyor burada. Bir tane siyahi yok. E, tekrardan geldik biz yemekten döndük. Diğer şu karşıda tattoo yapıyor hala.
Arabamızı park ettik. Arka araba park sisteminden tut her şey. Dönercisinden, Güllüoğlu'ndan. Felaket ya ama çok sevdim, hoş bir yer. Bakalım Diyar ne yapıyor, gidip bir Diyar'a bakalım. Şimdi bakalım, ortalama dört saat oldu. Bakalım dört saatte. Gidiyor çalışmalar.
On numara.
Ee, duygularını alabilir miyiz? Acı var mı?
Ben mutluyum. Acı, acı var ama acı acı güçlendirir abi.
Çok ciddiyim, nasıl? Ee, yok yok ya, bilekte falan.
Acı çok acı var. Şuralar, şuralar, şurası çok acıyor.
Ha. Bu kaç saat oldu ortalama?
Yani üç saat oldu.
üç saat mi?
üç saat.
üç saatte gülü bitti.
ikide geldik. Zaten yarım saat mola verdi.
Ama gölgelendirmesi on numara bence.
Çok iyi yapıyor adam.
Ben şurayı çok merak ediyorum, şu saat bölümünü.
Ben de onu merak ediyorum. Şimdi onu da göreceğiz az sonra.
Ee, aynen oraya gelecek. Sonra sonra kuşumuz muşumuz birleşince çok güzel bir şey ortaya çıkacak.
Bir de çiçekler bitecek burada, daha bitmedi. Aynen kuşumuz birleşince çok güzel olacak.
Hadi bakalım. Şimdi tekrardan geçiyoruz dostlar. Devam. Wow, that's amazing. Thank you. How many different uh, needles are you using?
Uh, five already.
Five. And then these are the paints. Okay.
İyice sana şey oldu, followers. <laughs>
Müzik durdu arkadaşlar.
Ay, şapka kablo çıkardım ya, o yüzden öyle oldu.
Şimdi, şimdi bildiğiniz vallahi müzik durdu, müthiş. Konuşamıyoruz. Adamın da konsant, konsantresi bozulmasın diye bir şey diyemiyorduk. Şimdi ben telefonu şarja takınca müzik durdu. İyi de oldu. Şimdi size göstereceğim. Çok ince çalışıyor. Evet, adam çok güzel yapıyor. İnce ince işliyor bildiğin. Öyle arkadaşlar, şimdi fiyatı söylemedik. Videonun sonlarına doğru geliyoruz. Sonda mı söyleyelim, şimdi mi söyleyelim?
Sonunda söyleriz ya.
Sonda mı söyleyelim? Tamam, bir ses yapma diyorsun yani ha. Tamam.
Sonunda söyleriz ya.
Öyle yapalım. beş yüz dolardan fazla mı? beş yüz dolardan fazla, evet. Ama gayet güzel. Bildiğin her tarafı çizdirdim diğer ya. Ben sana o kadar yapma dedim.
İki iki tane kaldı.
O kadar yaptırma dedim.
Abi demedim mi sen çok güzel duruyor, yaptırayım abi.
Yazık, günah.
Günah mı?
Günah tabii, bu kadar şey yaptın.
Ben demedim mi Amerika'ya gelmişsin, günaha gireceksin, bu günah onların yanında hiçbir şey değil.
Yani günah şimdi dövme yaptırdın bu kadar.
Olsun.
Yaz, yazık, günah.
Ben namaz kılarım geçer.
Neyse, bizim eleman müziksiz oldu. Hemen bak müzik koyacak şimdi burada. Şaka gibi la, dur. Ne güzel konuşuyoruz. Bak burada tıraş ettik ilk başta böyle şunla. Neyse, müzik geldi dostlar, görüşürüz.
Oo, let's go.
Evet, bir adım daha ilerisi oldu. Şimdi saatimiz olmak üzere, yarısını yaptı.
Aha dövmecimiz de geldi.
Ee, aynen.
Dövmecimiz de geldi, ona da İngilizce konuşalım hemen. At.
Bakalım, devam edeceğiz. It's pretty good.
<laughs>
Looking good, man.
Good.
Yeah. Bu da bizim dövmecimiz. He's from Honduras. Honduraslı bu da, Roatan. Neyse, devam edelim. Bu da bizim emlak. Perfecto. Muy bonito, hermano.
Yeah, yeah. Hágase uno usted.
Eh, no.
No?
Yo no tengo. No.
No? Let's go to the next room.
No.
I'm gonna do one to you.
<laughs> No.
Right away.
No quiero. No quiero.
<laughs> No quiere?
<laughs> No.
<laughs>
Gracias.
Gel dedi.
Ben istemiyorum. Zorla yaptıracak lan. Yürü git buradan, günah. Tövbe tövbe. Yok canım, o yüzden değil de istemiyorum ben. Şimdilik.
Şimdilik.
Diyar oğlum manyak duruyor lan. Çok yakışıklı, karizma oldun ha sen. Bu tattoo nasıl bir şeymiş? Yani <laughs> değerin arttı la. <laughs> Değerin arttı biliyor musun? Özgüven geldi.
Eskiden, eskiden beş liralık adamdım, şimdi sekiz dolar artı beş lira.
<laughs> Neyse daha bitmedi de dövmemiz.
<laughs>
Size gösterelim ilerlemeyi.
Yakın çekim alalım.
Yakın çekim. Gülümüz var. Saatimiz var. Bu Diyar'ın doğduğu saat. Ne kadar yapıyor bu? on iki buçuk mu? <laughs> Şurada da güvercinimiz henüz bitmedi. Daha yapacağız, bitireceğiz.
Dövmecimiz de burada.
Dövmecimiz zaten bu arkadaşımız Honduraslı. ¿Cómo te llamas, hermano?
Oh, Carlito.
Carlito. Aynen Carlito. Carlito'nun tattoo shop'ı burası. Ee, New Jersey'de. Gayet hoş. Lan öğlen geldik, akşam oldu. Senin yüzünden bir şey yapamadık. Diğer New York merkezi de inemedik. Neyse yarın ineceğiz mer- merkeze, Manhattan'a. Oo! Diğer araba çok hoş. Gel yavrum, tatlı, gördün mü?
B M W, B M W. B M W gördüm.
Gördün mü? B M W diyor ya.
Şuradan göremedim, daha yeni gördüm. <laughs>
Şey şey Porsche, Porsche. Rengini beğendim. Nereye geçiyoruz? Yemek yiyeceğiz daha. Bitmedi arkadaşlar daha. Ee, bak iki saati var arkadaşımızın. İki saatimiz var. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Fiyatı da söyleyelim mi artık ya?
sekiz yüz dolar altı beş lira dedim ya.
sekiz yüz dolar.
Ama oha ya! Tabii sekiz yüz dolar ne olacak?
Sen bu arabaya sekiz yüz dolar mı? Arabaya, <laughs> arabaya ne?
Arabayı da sekiz yüz.
Arabanın rengi değişti ha. Bak, arabamız da şöyle gayet güzel gidiyor.
Sürekli değişiyor. Aa mor oldu. Aa pardon.
Aynen. sekiz yüz dolar dostlar. Bunun fiyatı sekiz yüz dolar.
Ben şuradan dilim pizza yiyeceğim.
Çok para değil mi la?
Bir dilim pizza yerim şuradan ya.
Çok para değil mi? Nereden buldun sen bu parayı?
Senden borç aldım.
<laughs> Benden borç. <laughs> Orası doğru.
Dövme yaptırmak için borç alıyorum arkadaşlar.
Adam benden borç aldı. Neyse. Yapacak bir şey yok. İleride bizim de işimiz düşer inşallah bir gün. Neyse.
Allah korusun ya, düşmesin ya.
Güzel güzel. sekiz yüz dolar.
<laughs> Bu arada işin düştüyse o zaman.
Ama bitiş halini çok merak ediyorum. Çünkü daha bu bitmiş. Bu yarım yamalak. Tam bitince son, son noktayı da göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağız dostlarım. Arkadaşlar New Jersey'ye geldi geldi Nutella aldı ya. Ne kadar aldı bu Nutella'yı? Şaka mı?
Beş buçuk dolar.
beş buçuk dolar. Aç bakayım içine.
yüz on lira.
Aç bak. <laughs> yüz on lira. Aç bir aç gösterelim. İçinde on beş yirmi tane var galiba. Güzel benziyor. Hayır niye? Çünkü yiyeceğimiz her şeyi göstereceğim dedim. Sabah kahvaltısını gösteremedim. Bari bunları göstereyim. Yediğimiz şeyler. Hmm.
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 Hmm. Hmm.
Hmm.
Birime birim beş buçuk müthiş. Alırım. Amerika'da çöpçüler iş yapmıyor arkadaşlar. Bu ne böyle ya? He? Bak burası çok meşhur. New Jersey'nin Cliffside diyorlar ya. Bak şu caddeyi gördün mü diğer? Bakın arkadaşlar. Bu cadde olabildiğince dümdüz böyle gidiyor. Buradan da dümdüz böyle gidiyor. Abartmıyorum, en az oradan yani bu taraftan bu tarafa bir kaç kilometre vardır diye ortalama? beş, dört, sekiz. Hepsi Türk, Arap, İspanyol mekanlarla, restoranlarla, marketlerle dolu. Hepsi. Neyse, tattoo'muza geçelim. Evet dostlar, siz fark etmediniz ama aradan tam on beş gün geçti.
Saçtan fark ettiler bile.
<laughs> Saçtan fark ettiniz zaten.
<laughs>
Videonun kapanışını unutmuşuz. O yüzden güzel bir kapanış yapacağız. Şimdi dövmemiz bitti. Diyar'la dövmeyi yaptık. Ta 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 tam. Evet Diyar'cığım.
on beş gün oldu. Krem falan kullandım. Şu anlık bir sıkıntı yok.
Nasıl?
Bir
Gayet güzel parlıyor.
renkte falan sorun yok.
Şöyle gösterelim. Bence gayet hoş duruyor. Şöyle hafiften.
Bence şukul oldu.
Dostlar yorum kısmına yazın nasıl olmuş sizce? Müthiş. Sizce fiyatı ne kadar bunun?
Söyledik abi. New York on beş gün oldu ya.
Fiyatını söyledik mi? Bir daha şimdi tam net söyleyelim fiyatı.
<laughs> sekiz yüz dolar.
Fiyatı sekiz yüz dolar verdin.
on beş gün önce sekiz yüz dolardı. on altı bin liraydı, şimdi yirmi bin lira oldu.
Yeni kurla beraber aynen. Kaç saat sürdü? on saat falan sürdü ya.
on, on saat sürdü.
sekiz on saat sürdü.
Mola vere vere, yemek yiye yiye, oturup kalka kalka on saat.
Aynen. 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 <laughs> Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Şimdi diğer bize geldi. Bugün de eşimin doğum günü. Beraber şimdi burger, burger, burger falan yapacağız, yiyeceğiz. Öyle. Diğerinin dövme videosu bitti. Kapattık. sekiz yüz dolar on saat New York'ta, New Jersey'de.
Kapattık. Hoboken'da.
Aynen. Böyle dostlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenin ve yorum yapın. Bye.
Yorum atın, yorum, kalp, abone, like, her şeyi. <laughs> Bay bay.
Bye bye.